Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle e, negatif üslü sayıları öğrenmeye çalışacağız. Bilmeyenler için, e, bilenler için de bir tekrar olacak. Önce negatif üslü sayıları anlatmadan önce arkadaşlar konuyu daha iyi anlamak için ne yapalım? Üslü sayı nedir? Önce onu hatırlayalım. Üslü sayı deyince örnek üzerinden gitmek isterim ben. Bakıyoruz iki üzeri dört, yedi üzeri iki, beş üzeri üç. Buradaki iki sayısı taban, dört sayısı da üsttür. Burada yedi sayısı taban, iki sayısı üsttür. Yani üsse yazılan sayı adı üstünde üslü sayı olarak, sayının üssü olarak biliniyor. iki üzeri dördün anlamı nedir arkadaşlar? ikinin dört kez kendi kendisiyle çarpılmasıdır. bir, iki, üç ve dört. dört kez çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı diyoruz. Yani bundan sonra iki üzeri dördü gördüğünüz zaman aslında direkt iki üzeri dördün değerinin on altı olduğunu bileceğiz. yedi üzeri iki ne demek? yediyi iki kez çarpacağız. bir, iki. Çarpıyoruz. yedi kere yedi kırk dokuz diyoruz. beş üzeri üç gördüğümüz zaman da ne yapacağız? beşi üç kez yan yana çarpacağız. bir, iki ve üç. Kaç kez? üç kez. Yani üs bize tabandaki sayının kaç kez çarpılacağını gösterir. Çarparsak beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Şimdi üslü sayıları değerini bu şekilde hesaplıyoruz. Şimdi asıl konumuz negatif üslü sayılar. Negatif üslü sayılar deyince ne yapacağız? Bakın. Hemen bir örnek verelim ve negatif üssün mantığının nereden geldiğini bilelim. iki üzeri dördün değeri on altıdır. iki üzeri üçün değeri sekizdir. iki, iki, iki çarpıyoruz. ikinin karesi yani iki üzeri ikinin değeri dörttür. iki üzeri birin değeri bir tane iki, ikidir. Şimdi bakın. Burada anlatmak istediğim mantık şu. Üsler dört, üç, iki, bir diye azaltırken sonuçlara baktığımız zaman on altı sekize indi, sekiz dörde indi, dört ikiye indi. Yani üs azaldıkça azaldıkça ne oldu? Yarıya indi. Sonuç yarıya indi. O halde burada bir örüntü vardır arkadaşlar. Yani üslü sayıların üssüyle aldığı değer arasında bir örüntü vardır. Üs bir azaldıkça sonuçta yarıya indi. Aynı örüntüyü devam ettirirsek, yani üssü bir daha azaltırsak ikinin sıfırıncı üssü ikinin yarısı yani birdir. Niye? ikinin yarısı nedir? ikiyi ikiye böl bir. Çünkü örüntü kuralında her seferinde bir azaldıkça ikiye bölüyoruz. Her seferinde bir azaldıkça ikiye bölüyoruz. Şimdi aynı mantıkla devam ediyoruz. Bakın dört, üç, iki, bir ve sıfır diye üsler azaldı. Bir daha azaltıyorum. sıfırı bir azaltırsam eksi bir olur.
Bir önceki sonuç biri de ikiye bölmem gerekir. biri ikiye bölersem arkadaşlar kesir olarak yazarım sadece bir bölü iki olur. Yani bunu biri ikiye bölmeye çalışmaya gerek yok. Kesir olarak yazalım. bir bölü iki. Sonra üssü bir daha azaltıyorum. Eksi birden eksi ikiye düşürüyorum. Çünkü üsler birer azalarak ilerleyecek. Sonuçta bir bölü ikiyi ikiye böleceğim. bir bölü ikiyi ikiye bölmek kesirlerde bölme işlemi olarak düşünürsek bir bölü iki çarpı deriz. İkinci kesri yani ikiyi ters çeviririz. ikiyi ters çevirirsek bir bölü iki olur. bir bölü iki ile bir bölü ikiyi çarparsak bir bölü dört olur. Sonra bir daha azaltıyorum. iki üzeri eksi üç diyorum. Bu sefer de bir bölü dördü ikiye bölmem gerekecek. bir bölü dördü ikiye bölersem aynı kuralla bir bölü sekiz olur. Şurayı silelim. Oradaki işlem bizi kafamızı karıştırmasın. Devam edelim. Bir daha azaltıyorum. Eksi üç bir daha azalırsa eksi dört olur. Bu sefer de bir bölü sekizin yarısına inecek sonuç. Yani bir bölü on altı olacak. Şimdi başka bir renk alarak üslü sayıların pozitif hali ile üslü sayıların negatif hali arasındaki bu bağlantıyı bir görelim bakın. Şimdi şuradan renk seçeyim. Evet. iki üzeri dördün değerini ne bulduk arkadaşlar bakın. on altı bulduk. Peki iki üzeri eksi dördün değerini ne bulduk? bir bölü on altı. Nasıl bir bağlantı var? on altının gizli paydası birdir. Çünkü bütün doğal sayıların, tam sayıların gizli paydası birdir. ikinin eksi dördüncü üssü de pay ve paydanın yer değiştirmesi yani bir bölü on altıdır. Devam ediyoruz. Bakın iki üzeri üçün değeri sekiz. iki üzeri eksi üçün değeri bir bölü sekiz. Bakın sekizin ters dönmüş hali. Devam edelim. iki üzeri ikinin değeri dört. iki üzeri eksi ikinin değeri bir bölü dört. Devam edelim. iki üzeri birin değeri iki. iki üzeri eksi birin değeri bir bölü iki. Bu örnekten anlaşıldığı üzere üslü sayılar bir örüntü oluşturur ve bu örüntüye göre negatif üslerin ve sıfırıncı üssün değerini bulabiliriz. Tamamen burayı bir temizleyelim. Tekrar başka örneklerle iyice konuyu pekiştirelim. Mesela üç üzeri eksi ikinin değeri nedir? Bunu bulmak istiyoruz. Yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. üç üzeri ikinin değeri nedir? Bunun pozitif halini düşünüyoruz. Yani üç kere üç dokuz diyoruz. O halde üç üzeri eksi iki dokuzun pay ve paydasının yer değişmiş halidir. dokuzun paydası da gizli paydası vardır ve birdir. Ters çevirirsek yani yer değiştirirse bunlar ne olur? üç üzeri eksi ikinin bir bölü dokuz olduğunu buluruz. üç üzeri iki dokuz iken üç üzeri eksi iki bir bölü dokuz oldu.
Evet, devam edelim. Sonra kuralımızı net bir şekilde hep beraber yazacağız. dört üzeri eksi üç nedir diye bir soruyla karşılaşırsak önce şunu düşünmemiz lazım, konunun başında olduğumuz için dört üzeri üçü düşünmemiz lazım. Yani bunun pozitif halini. dört üzeri üç nedir? dört çarpı dört çarpı dörttür. Çarparsak dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. O halde dört üzeri eksi üçün değeri bir bölü altmış dörttür. Neden? Çünkü altmış dördün gizli paydası birdir. Pay ve paydayı yer değiştiriyoruz. dört üzeri eksi üçün bir bölü altmış dört olduğunu buluyoruz. dört üzeri üçün de dört üzeri eksi üçün ters dönmüş hali yani altmış dört olduğunu biliyoruz. Demek ki negatif üs neymiş arkadaşlar? Negatif üs, negatif üs neymiş? Pozitif üslünün pay ve paydasının yer değiştirmiş haliymiş. Bak, negatif üs neymiş? Buraya not edelim. Siz de not edin. Pozitif üssün üslü ifadenin değerinin nedir? Pay ve paydasının yer değişmiş halidir. Yani ters dönmüş halidir diyebiliriz. Ve paydası ne olur? Yer değişmiş halidir. Hemen hızlı örneklerle pekiştirelim. Ama bizim asıl bilmemiz gereken, temelde bilmemiz gereken nedir? Temelde bilmemiz gereken pozitif üslü bir ifadenin değerini çok pratik ve hızlı bir şekilde bulmakmış. Evet, burayı güzelce kafamıza yerleştirmemiz lazım. Ama örnek yaptıkça zaten biz öğreneceğiz. Örnek, pratik, yani pratiğimizi artıracağız. Mesela iki üzeri eksi beş nedir derlerse biz hemen iki üzeri beşi bulacağız. Yani ikiyi beş kez çarpacağız. Hatta her seferinde çarpmayacağız. otuz iki olduğunu bileceğiz. O zaman iki üzeri eksi beşin de otuz ikinin ters dönmüş hali yani bir bölü otuz iki olduğunu bulacağız. Şimdi başka bir örnek yapalım. Mesela üç üzeri eksi dört nedir? Hemen üç üzeri dördü düşüneceğiz. üç üzeri dördün değeri dört defa üçün çarpımı yani seksen birdir. O halde üç üzeri eksi dört neymiş? bir bölü seksen birmiş. Bakın ters çeviriyoruz. Mantığımız tamamen bu. Ters çevirmek. Çünkü çarpmanın üslü sayı çarpma işlemiydi. Negatif üste çarpmaya göre tersini almak demek. Birkaç örnek daha yapalım. Mesela bir sayının hangi sayı olduğunu bilmiyoruz. Diyelim ki A sayısı. Bu sayının bir negatif üssünün değerini verdi bize. Eksi beşinci üs. Diyelim ki bunun sonucu ne olsun? on sekiz bölü yirmi beş olsun. Tabi A burada tam sayı değil. Çünkü hiçbir tam sayının değer, üslü değeri ne olmaz? on sekiz beşinci üssü on sekiz bölü yirmi beş olmaz. A tam sayı değil. Bunu bilelim.
Peki a üzeri beş kaçtır derse a üzeri beş, a üzeri eksi beşin sonucunu bildiğimiz için a üzeri beş de a üzeri eksi beşli ifadenin değerinin ters dönmüş halidir. Yani yirmi beş bölü on sekizdir arkadaşlar. Buradaki anlatmak istediğimiz, vermek istediğimiz mesaj a'nın kaç olduğu değil. Bunu sormuyor bize. Bize a üzeri eksi beşi vermişse a üzeri beş de bunun tam tersidir arkadaşlar. Devam edelim. Ama biz daha çok normal e, bilinen sayılarla uğraşacağız. Mesela altı üzeri eksi üç. Hemen altı üzeri üçün değerini düşüneceğiz. altı, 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 üç defa çarpıyoruz. Bunun sonucu çarparsak ardışık bir şekilde altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı olur. altı üzeri eksi üç de o halde nedir? iki yüz on altıyı ters çeviririz. Gizli paydası birdir çünkü. bir bölü iki yüz on altı olur. bir ile iki yüz on altı yer değiştirir. Evet arkadaşlar. Sevgili öğrenciler. Demek ki negatif üslü ifadede ne yapıyormuşuz? Pay ve paydayı pozitife göre yer değiştiriyormuşuz. Yapacağımız olay buymuş. Son bir örnek daha yapalım ve olayı pekiştirelim. Mesela ne olsun? Kesirli bir sayı olsun. iki bölü beşin eksi ikinci üssünü sordu. Yapacağımız şey yine iki bölü beşin karesini bulmak. Çarpıyoruz. iki bölü beş, iki bölü beş. Uzatıyorum ki iyice anlayın. dört bölü beş kere beş yirmi beş. E, karesi dört bölü yirmi beş ise o zaman eksi ikinci üs yani eksili hali ne olur? yirmi beş bölü dört olur. Yer değiştirdik bakın. Negatif üssün sonucu, pozitif üssün sonucu. Negatif üssün sonucuna bakıyoruz. yirmi beş bölü dört. Pozitif yani artı ikinci üssünün sonucuna bakıyoruz. dört bölü yirmi beş. Olayımız budur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yeni derslerde, yeni böyle özel nokta atış konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. TEKKAL Akademi'de kalın. Görüşürüz.